İlk başta arkadaşlar Ornette'nin Ruh Özü yani kırmızı pot, cam potun nasıl yapılacağını öğreneceğiz. Ee, bunun yapımı için üç tane temel canavar var. Yani onları size göstereyim. Ben şuradan düşen eşyaya geliyorum. Ee, ilk başta arkadaşlar e, Şereka'nın dava, devasını çıkaracağız. Yani bu Şereka'nın mezarından çıkacak. Şerek yazınca çıkmıyor mu? Heh, Şereka'nın bir gündüzü var arkadaşlar, bir gecesi var. Ee, bunu ben hem orada da anlatacağım size. Buradan arkadaşlar bizim çıkaracağımız e, item ha, Kadim Şereka'nın devası. Yani şu itemi çıkaracağız arkadaşlar. Burada gösteriyor. E, bu item yani R N G'nize göre değişir. Çıkmayabilir. E, çıkmazsa arkadaşlar şu ejderha dişinden yüz adet çıkaracağız. Şimdi arkadaşlar e, Şerekan'a doğru yolumuzu alalım. Bakın av sahası bilgisinden Şerek yazdığımda Şerekan'ın mezarı gündüzden şuraya hemen yol yönlendirmesi yapıyoruz. Hemen M'den de geliyorum. O bayağı da uzunmuş. Şerekan'ın mezarına geliyoruz. Buradaki bağlantı noktasında size arkadaşlar göstereceğim nerede olduğunu. E, Şerekan'ın mezarında buluşalım. Evet arkadaşlar, e, dediğim konuma geldim. Şerekan mezarının buradaki e, Kamera mı? Kamera diye bir kadın. Hemen şu noktada. E, burası arkadaşlar e, Şerekan mezarının bağlantı noktası. Hani bilemeyebilirsiniz. E, buradan ejderhanın dişi haftalık görevini alıp beş tane ejderhanın dişi elde edebilirsiniz. Bundan yüz tane olunca Şerekan'ın devası yani e, kırmızı pot için e, birinci itemimizi tamamlamış oluruz. Hemen Şerekan'ın Şerekan mezarı da burası arkadaşlar. Buradaki yaratıkları keseceksiniz. Hemen ben o yaratıkları da size göstereyim. E, Şerekan'ın mezarının aşağıdaki yere geldim. Yani burada slotu keseceğiniz yer. E, burada arkadaşlar eşya düşürme bufflarınızı alıyorsunuz. İşte çadırdan, çadır neden kuramadım? Hemen biraz daha şeye geleyim. E, hemen çadırdan arkadaşlar işte e, macera şansı yüzde yedi alıyorsunuz. Ondan sonra e, eşya düşürme parşömeni bir basıyorsunuz gibi gibi işte eşya düşürmenizi hani yükseltebilirsiniz. Burada arkadaşlar grind atıyorsunuz. E, buradaki slotlarını arkadaşlar döne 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 kesiyorsunuz buradaki yerde. E, burada size ikinci bir şey göstereceğim. Şuradaki yaratıkları bir temizleyelim.
Tamam, başka yaratık kalmadı. Ee, burada arkadaşlar Latek, e, Elit Latek mezarı var. E, gündüzde arkadaşlar hani şu anda gündüzde olduğumuz için yaratıklar, hani canavarlar şu an ortada. E, gece olduğunda e, P M ondaydı galiba. P M ona gelince e, yaratıklar buradan kayboluyor arkadaşlar. Şerekan gece e, başlıyor. Şerekan gece başladığında e, bakın şuradaki yeri aklınızda olsun. Buradaki yere gidip arkadaşlar Elit Latek mezarını açın. Diğer mezarları açmayın. Elit Latek mezarından en yüksek şans var arkadaşlar. Şerekan'ın devası için. Ee, buradaki bunun gibi arkadaşlar. Şu ejderha dişinden toplayacaksınız yüz tane. Eğer çıkaramazsınız tabi. İnşallah R N G'niz yüksektir. Çıkarırsınız diye umut ediyorum. Ee, benim burası arkadaşlar yaklaşık dört gün sürmüş olması lazım. dört gün sürdü arkadaşlar. Ee, ben çıkaramadım. yüz tane burada kestim. yüz tane yaratıktan kestim. Ee, ejderhanın dişiyle ben bu işi çözdüm. Şimdi onları da gösteririm size. Ee, buradan sonraki yere geçelim. Ee, size onun da yerini göstereyim. Ee, buradan sonra arkadaşlar e, Kızılkurt'a geçiyoruz. E, Kızılkurt da hemen yakınlarda olması lazım. Evet, burada arkadaşlar Kızılkurt'umuzu. E, Kızılkurt'un da bağlantı noktası yeri arkadaşlar burası Titoku. Bu Titoku'yu arkadaşlar işaretliyorsunuz. Hani sizde açık olmadıysa eğer yine buradan arkadaşlar geliyorsunuz. E, av düşen eşyaya, yani av bilgisi kısmına. E, buraya Kızılkurt diyorsunuz. Kızılkurt köyünde arkadaşlar elde edeceğimiz item bizim kadim kül rengi ay kaktonak. E, bu bizim ikinci önemli eşyamız. E, burada çok fazla K S olur. Çünkü kolay kesilen bir canavar. Herkes de burada işte. Bu yarı, e, bu yüzüğü düşürmek isteyenler de geliyor. Farm, e, farma gelenler de var burada işte. Onlar da kapışıyorsunuz. E, ikinci burada yüz tane kızılkurdun yemini toplayabilirsiniz. E, buradan arkadaşlar direkt bağlantı noktasına da gidebilirsiniz. Yani bak, yine buranın haftalık da görevi var arkadaşlar. Demin gösterdiğim gibi direkt zaten bağlantı noktasına götürüyorum ben sizi. Direkt arkadaşlar haftalık kızılkurdun yemine tıklıyorum. Yine zaten beni demin tıkladığım yere ışınlayacak. Evet. Buraya arkadaşlar gidelim. Burada görüşelim. Ee, Kızılkurt Köyü'nün de güzel bir slot var. Orayı size göstereceğim. Ondan sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar, e, bağlantı noktamıza geldik. E, buraya tıkladığımızda gelmiştik. Hemen şurada arkadaşlar Rao diye bir küçük bir şey var. Çocuk var. E, buna tıklıyorsunuz. Haftalık görevde arkadaşlar beş tane Kızılkurt'un yemini görevini alabilirsiniz. Yani Kızılkurt gezerek beş tane kalkmakla önden başlayabilirsiniz. Bu arada demin söylemeyi unuttum. E, girişim pasosunda şu anda arkadaşlar şey var. E, Neredeydi? Avlanmada. E, on tane yok ettiğinde sana bir tane veriyor. İşte on tane şerkan yok ettiğinde sana bir tane diş veriyor gibi gibi. E, bu görevler var. O görevleri de yaparsınız. Bir tane daha alırsınız. Yani altı tane önden başlamış olursunuz. E, ben size burada bir slot göstereceğim. Çok güzel bir slot. E, evet arkadaşlar, biraz uzak bir noktayı işaretlemişim. Hemen e, şuradaki alan da arkadaşlar adınızı safe konuma bırakıyorsunuz. Hemen M'den göstereyim. Ee, biz buradaydık. Hemen şu nokta arkadaşlar. Bak buradaydık biz. Bu noktaya geldik sonradan. Şu anki yeri de görün. Hemen iptal edeyim. Daha rahat bir şekilde görebilirsiniz. Buradayım arkadaşlar. Ee, burada arkadaşlar işte yüz tane kızıl kurdun yemini çıkarabilirsiniz veya e, şansınız yaver giderse şu kaktüm infazcıları var. Şurada. Öfkeli kaktüm ve kaktüm infazcı. Bunlardan arkadaşlar e, kül rengi yarım ay kaktunak çıkıyor kadim. E, onları alabilirsiniz. İşte arada böyle garmot çıkabiliyor. Bak tepede şu an garmot çıktı. E, bu da size arkadaşlar garmot pulu veriyor. E, şimdi kırmızı pot yaparken size otuz tane garmot pulu lazım. Şimdi bak bana vuruyor şu anda. Vurdu vurdu. Bak garmot gitti. Şimdi onun kutusunu keselim. İçinden e, ejderha pulu fosili çıktı arkadaşlar. Yani bunlar lazım olacak. Ben size göstereceğim ileriki şeylerde. E, burada arkadaşlar slotu nasıl döndüğümüzü ben hızlı bir şekilde söyleyeyim. Hani göstereyim. E, üçüncü pot parçacığımız arkadaşlar. Bundan sonra e, Ron'un çanı. E, bu Ron'un çanı yani Orman Ramanos bölgesinden çıkarıyorsunuz. Yine şuradan gelelim. Eşya bilgimize, eşya bilgimize. Allah'a gözüm görmedi. Heh, düşen eşyaya. Geldim arkadaşlar orman.
Orman Ronaros bölgesine arkadaşlar. E, bizim buradan çıkaracağımız şey e, Kadim Ron'un çanı aslında ama e, burada <laughs> Kadim Ron'un çanı çıkmayabilir. E, çıkaran da var. Tabi arancınıza göre değişir. E, bu Ron'un çanını çıkaracağız arkadaşlar. Yine ben haftalık görev kısmına doğru e, kendimi etkinleştirdim. E, buradaki canavarlar bir tık daha güçlü e, buradakilere göre. Hemen Orman Romanos bölgesine doğru yolumuzu alalım. E, bayağı da uzun. Diş Perisi Ormanı'nın hemen burada arkadaşlar. Orman Romanos bölgesi. E, ben burada ilk takıldığım nokta bağlantı noktasını bulamadım. Yani bu av bilgisi kısmını tam bilmiyordum. E, bu Archer Batı kampının oradaymış. E, ben size böyle detaylı detaylı gösteriyorum ki aklınızda soru işareti kalmasın. E, ilerleti ilerleti videoyu da izleyebilirsiniz. Hani bilgi sahibi olan arkadaşlar için. Hadi arkadaşlar orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, e, bağlantı noktasına geldim. E, bu da Duruçan için. E, şu Navir olması lazım. Navir'e tıkladığımızda haftalık Duruçan görevi var. E, bunu alabilirsiniz beş tane. E, bu görevler arkadaşlar haftalık görevler, bilginiz olsun. E, bu Orman Romanos da benim e, üç gün sürmüştü diye hatırlıyorum. Yani buradaki canavarları kesiyorsunuz Orman Romanos'taki. E, bu canavarlardan hangisiydi? Ben e, yazmıştım diye hatırlıyorum ama e, Ranoros yakalıcı ile Ranoros'un muhafızı arkadaşlar. E, bu ikisinden e, çıkıyormuş. Yani yüzdelik oranda. E, şansınız yaver giderse çıkar. Ben yine burada yüz tane çıkardım ve üç gün sürdü. Yani bu üç gün boyunca köpek gibi de farmlamadım bu arada. Dinlene dinlene ara sıra ara sıra ara sıra gele gele. Yani toplam arkadaşlar benim kırmızı pot yapılışım e, ne demiştik? E, yedi gün boyunca benim e, kızıl kurt sürmüştü. Yani tam bir hafta sürmüştü. E, ondan sonra dört gün benim e, Şereka'nın mezarındaki e, pot parçacığını çıkarırken sürdü. üç günde burası sürdü arkadaşlar. E, buradan da arkadaşlar elde etmeniz gereken item Duruçan. Onu da hemen size göstereyim. Neredeydi? Şu arkadaşlar. yüz tane ben burada çıkardım. Hemen yüz tane Duruçan'ımı üstüme koyuyorum. E, Ejderhanın dişi arkadaşlar Şereka'nın mezarından çıkıyor. yüz tane ben çıkardım. Kızılkurt'un yemini Kızılkurt köyünden çıkıyor. yüz tane çıkardım. E, Duruçan da arkadaşlar Orman Romanos bölgesinden çıkıyor. E, şimdi arkadaşlar bu üçünü tamamladık. Her şey okey. E, bize iki tane daha parça lazım. Yani burada artı yapmamız lazım bu olayı.
Aletten bunları arkadaşlar e, basit kimyayla e, bu şeylere dönüştüreceğiz. Şereka'nın devasına mesela dönüştüreceğiz. yüz tanesi verip bunu kür rengi yarım ay kaklına dönüştüreceğiz. E, bunu da Ron'un çanına dönüştüreceğiz. Onları da göstereceğim. Onlardan önce önemli bir e, konu var. E, bu peridot yaprağını arkadaşlar e, elde etmeniz gerekiyor. Yani size burada yani kırmızı pot yaparken üç yüz tane peridot yaprağı gerekiyor. E, bu peridot yaprağı ile ilgili ben buraya hani ekrana bir tane liste koyuyorum. Nerede oldukları, e, görevlerin nerede olduğu ile ilgili. E, oradaki görevleri alabilirsiniz. Hemen hemen arkadaşlar e, eski bilgelik ağacı ile grana görevlerinde olması lazım. E, buradaki arkadaşlar günlük görevler Ambelif, e, Obibelen. E, buradaki günlük görevleri takip ederek e, peridot yaprakları ve granadaki görevleri takip ederek peridot yaprakları elde edebilirsiniz. Ben tek tek ne isimlerini yazdım. E, oraya bakarsınız. Peridot yaprağımızı da elde ettik. E, burada arkadaşlar ikinci bir şey de garmut pulumuz lazım. otuz tane. Garmut pulunu da arkadaşlar e, grind atarken elbet çıkaracaksınız. Eğer çıkaramam diye de üzülmeyin. E, merkez pazardan alırsınız. otuz tane çok bir şey değil. E, burada arkadaşlar peridot yaprağını ne yapıyormuşuz? Müzik ruhu ses taşına dönüştürüyoruz. Yani üç yüz tanesini gidiyoruz, takaslıyoruz. Takasladığımız yerde arkadaşlar Grana'daki Merinora'da arkadaşlar. E, ondan sonra otuz x Garmut pulumuzu Divincor'daki Kamira'da e, takaslıyoruz. O Kamira'yı zaten gördünüz. Bize de arkadaşlar Gayak cesaret taşını veriyor. E, ben onları zaten buraya eşlerim. Ekrana da koyarım. E, ben şimdi arkadaşlar tek tek gidiyorum. Evet arkadaşlar, Merindora'ya geldim. Bu Merindora'da arkadaşlar şu yüz tane yüz tane şeyleri göstereceğim. E, bunları basit kimyayla e, artık Şereka'nın devası, Kaktonak, Ron'un çanı gibi itemlere dönüştürmüş olacağız. E, sohbet diyoruz. Ormanın cıvıltısıyla başlayalım. Bize ormanın cıvıltısını verdi. Bakın ne diyor? E, Duruçan'dan yüz tane koyun. E, sonra ormanın cıvıltısı bir tane koyun. Basit kimyada e, bunları çevirin diyor. Sonra diğerine gelelim. Koyu kırmızı nefretin nefesi. Bunu da aldık arkadaşlar. E, bunda da kızıl kurdun yeminini verip bana diyor. Hemen bunu da yan yana koyayım. Hatta şöyle düzenli bir şekilde olsun. Şimdi ejderha dişi için alacağız. Ejderhanın çığlığı. Bunu da alıyorum.
Ejderhanın çığlığını da buraya koydum. Şimdi bunları arkadaşlar basit kimya alacağım. Hemen basıyorum işlemeye. Ee, basit kimya. yüz tane bundan koydum ve başladık arkadaşlar. Şereka'nın devası yapacak. Evet, yaptı arkadaşlar. Bu bir. Ee, tekrar arkadaşlar basit kimyaya kızık kurdun ve nefretin nefesini koyuyoruz. Ee, bunu da arkadaşlar kül rengi yarım ay kaklına çeviriyoruz. Hemen bu da geliyor. Geldi arkadaşlar. Ee, üçüncü de duru çanımızla ormanın cıvıltısını koyuyoruz basit kimyada. Ee, bu da şerek, e, pardon, e, bu da Ron'un çanını veriyor bize. Verdi. E, üç temel itemimiz hazır şu anda arkadaşlar. E, bize ne lazım? Şimdi bu peridot yapraklardan e, müzik ruh ses taşını yapmamız lazım. Ondan sonra garmut pulunu e, verip gayak cesaret taşı yapmamız lazım. E, burada arkadaşlar e, bu üçünü dönüştürdükten sonra e, bunlar bizim için önemli arkadaşlar. Şu üç yüz tane peridot çevirmeyle otuz tane garmut pulu. Ama bunları hani yapmamız için öncelikle e, bu üç tane onları tanıtmamız lazım. E, yine Merindora'ya tıklıyoruz. Merindora'ya kutsal eşyayı göster diyoruz. E, bize kurumayan mineralli su verdi. Ruhun kutsaması mıydı ya? Yok. Pardon arkadaşlar. Ornette'nin ruh özü görevini alıyoruz. Görevini tamamladık. Tamam, başka da bir şeyimiz yok buradan alacağımız. E, o görevleri de aldık. Ruhun özü görevini de aldık. Şimdi arkadaşlar e, nereye gidelim? Orkinara Nehri'ne gidelim arkadaşlar. Bu Orkinara Nehri'ndeki e, müzik ruhu ses taşını yapalım. İlk başta buraya gidelim. Orkinari Nehri'ne geldim arkadaşlar. Burada Moyamo diye bir yer var. Moyamo'ya geldik. Sohbet diyorum. Ne diyor bana? Ses taşını üç yüz tane peridot yaprak karşılığında alıyoruz arkadaşlar. Müzik ruhu ses taşını. Evet. Bu da gelmiş oldu. Ee, şu bizim işimize yaramayabilir <laughs> arkadaşlar. Şunu aldık ama e, bu hani bir tane bundan yaptım, bunu yaptım, bunu yaptım. Ee, daha küçük potlar yapılırken gerekli olabilir. Hani biz yine alalım dedik. Hani ne var ne yok oradaki görevlerin hepsini aldık. Ee, bunu da buraya koyuyorum. Burada şimdi arkadaşlar alttaki yerimiz kaldı. Garmot pulunu vermemiz. Şu Camire'ye götüreceğiz arkadaşlar. Camire'nin orada buluşuruz.
Burayı biliyorsunuz zaten bu N P C'yi. Ee, burada da cesaret taşımızı alıyoruz. Karma tohumumuzu verip. Evet, cesaret taşımızı aldık. Hemen burada artı konumuna getiriyoruz. Ee, benim gibi yapabilirsiniz. Şereka'nın devası, Ron'un çanı, Kaktuna bu şekilde arkadaşlar sıralıyoruz. Buraya müzik, müzik ruh, ses taşını koyuyoruz. Altına da gayet cesaret taşını koyuyoruz ve artıya e, basıyoruz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Ornette ruh özümüz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen pot basıyor. Ee, bu kadar arkadaşlar Ornette ruh özü ile ilgili. Ee, ben gerekli hani fotoğrafları da zaten e, editte koyarım. Bakarsınız, e, bir yorum morum ne gerekirse yazabilirsiniz. Hani bilemediğiniz bir şey olursa, yapamadığınız bir şey olursa ben en böyle hani e, basit bir şekilde ve e, detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Yani şunları bilerek aldım arkadaşlar. Belki lazım olur, hani altına hiç bakmadım bile ne istediğini. Ne varsa aldım yani o Merindora, Merindora N P S, N P C'sinden. Ya bunları almanıza gerek yokmuş. Hemen şunları da hemen vazgeçiyorum. Şu vagonları da kapattım. Ee, bir dahaki videoda arkadaşlar e, mavi pot yapacağım. Ona da bakarsınız. Onu da bu şekilde detaylı bir şekilde anlatacağım. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olursanız veya beğeni de atarsanız çok sevinirim.